Farkında mısın son günlerde ne kadar da aciz kaldık bize ait cümleler kurmaktan? Bırak seni seviyorum demeyi bir günaydını bile çok görür olduk birbirimize. Tükenen sevgimiz mi yoksa yoksa dilimiz mi varmıyor? Ne sen bana iyi diyorsun ne de ben sana günaydın. Farkında mısın ağzımızı bıçak açmıyor? Sebepsiz değil yavan kelimelere başvurmamız... Saçlarını bile taramıyorsun eskisi gibi Benim seçimden gelmiyor tıraş olmak Eskiden daha zeli çalmadan açardın kapıyı Kokunu ta aşağılardan duydum derdin Özledim derdin Kısar gözlerini Ya sen, ya sen derdin Öylece sarılıp kalırdık kapı eşiğinde Kaç gecedir koltuğun bir kenarında uyuyup kalıyorum Öyle arttı ki son günlerde romatizmalarım Adeta kar yağıyor geceleri sol omzuma sana ilaçlarımın yerini korkudan soramıyorum. Ya cevap vermezsen, ya git kendin al dersen. Korkuyorum işte, sevginin tükendiğini bilmekten korkuyorum. Dün ilk defa kahvaltı etmişsin beni kaldırmadan. İlk defa çayı dün soğuk ve şekersiz içtim. Kaç zamandır adımla seslenmiyorsun bana. Bir tabloyu meydana getiren iki unsur gibiyiz. Senin vurdum duymazlığını benim aksiliğim tamamlıyor. Sen ayrı odadan kalkıyorsun, ben ta uçtaki odadan. Bir suçlu gibi öne başımızı, öylece geçiyoruz yanından birbirimizin. Hiç umursamadan. Yok yok, bu böyle olmayacak. Ya sen aç kıza telefon, ya ben bu böyle olmayacak. İstersen olanları sen ara, onlar seni daha bir severler. Kısaca ya ben gideyim, ya sen. Belki de bir zaman ayrı kalırsak, kim bilir kim bilir belki de özleriz birbirimizi. Bugünleri hiç düşünmeden o hoyrat, o pervasızca harcadığımız aşkımıza nasıl muhtacım şimdi? Nasıl bilemezsin? Olsun, bir müddet yemeği dışarıda yerim. İlaçlarımı masanın üstüne geceden dizerim. Parmağıma ip bağlarım falan. Ya da istersen ben gideyim. Gideyim de nereye? Galiba yaşanmamalı insan. Suç, erkek veya kadın olmakta değil, Suç dediğim gibi o hoyrat çağırcılığımız yılların bir bedeli olmalı. Dün o filmi seyrederken ağladığını gördüm. Sanma ki fark etmedim. Sanki ikimizin son dönemi. Ne kadar açığa vursak da öfkemizi, gem vuramasak da alışkanlıklarımıza, demek ki bazı şeylerin çok geç anlaşılıyormuş değil. Bir ara gözüm takıldı saçlarına karışmış akların. Benimse kış çoktan oturmuştu şakaklarına. Hatırlar mısın ilk yemeğe çıktığımız günü? Nasıl da elim ayağıma dolaşmıştı hani? Hatırlar mısın bir mecal kalırcasına güldüğünü? Şimdi ise bak yüreğimiz bir mecal. Dağ başı yalnızlıklarına mahkum ettik birbirimizi. Ne zaman biter bu suskunluğumuz bilmem. Ya bir ölüm anı çığlığıyla? Sahi ben ölürsem ağlar mısın? Bana, bana hiç sorma. Düşünmek bile acıtıyor içimi. Cam kesi ağrılara garp oluyorum Hani benim bildiğim önce erkekler ölür. O zaman da o zaman da sen kalacaksın yapayalnız. Ne yapar? Ne edersin koca şehirde? Kim getirir her sabah o çok sevdiğin taze fırın ekmeğini? Kim sular bahçeyi? Kim budar yedi verenlerini? Ve kim koyar sen daha uyanmadan yastığına o en güzel güllerini? Zor değil mi? Yaşamın en zor tarafı işte kolay değil alışkanlıklardan bir an vazgeçmek. Zaten, zaten benim tek alışkanlığım da sensin. Yok yok, senden vazgeçemem. Zaten benim bildiğim erkekler özür dilemelik. Galiba daha bir yakışıyor seni seviyorum demek ki. Yok yok, bu sabah kalkınca ilk işim sana sarılıp ve hiç ve kırgınlığı bir an atıp seni seviyorum demeliyim. Seni seviyorum seni seviyorum. Günaydın demeliyim. Günaydın bir tanem. Seni çok seviyorum. Canım karım. Günaydınım. Günaydın. Günaydın.